Herkese merhabalar. Bu videonun konusu bir para kazanma kalıbı olarak spekülatif geliştiricilik. Buna bir örnek vereceğim ve gelecekle ilgili olarak da bir perspektif, bir bakış açısı kazanabilmek için bu örneğin faydalı olacağını düşünüyorum. Öncelikli olarak klasiklerimizi yapalım. Burada anlatacaklarım hiçbir şekilde profesyonel bir yatırım tavsiyesi değildir. Bir amatörün, yani benim şahsi piyasa algımı dinleyeceksiniz. Dolayısıyla benim burada anlattıklarıma bakarak mali durumunuzda herhangi bir değişiklik yapmamanızı tavsiye ederim. Şimdi spekülatif geliştiricilik nedir? 3 liralık bir değeri 33 liraya pazarlayabilmek bir spekülatif geliştiriciliktir. Peki bu spekülatif geliştiricilik nasıl ortaya çıkar ve böyle bir kitleyi nasıl bulur? Temel soru bu. Şimdi buna tarihten bir örnek vereceğim ve bu temel bir kalıp olduğunu ben düşünüyorum ve bunun değişik revizyonlarla beraber sürekli yenilenerek uygulandığını düşünüyorum. Şu şekilde mesela İngiltere'de 1600'lerin ikinci yarısından itibaren kolonilerden para gelmeye başladıkça bir değişim dönüşüm ortaya çıkıyor. Ve buna bağlı olarak da yeni dönemin bir güç merkezine ihtiyacı var. Bu güç merkezi olarak da Romalılardan kalma eski Londra merkezini seçiyorlar. Yalnız işte Romalıların surlarla çevreledikleri ve Londra'yı kurdukları şehir merkezi zamanla göçmenlerin kümelendiği bir yer haline gelmiş. Buradaki zenginler Westminster denilen yeni kurdukları bir muhite taşınmışlar ve sur içi işte böyle göçmenlerin kaldığı, derme çatma binaların bulunduğu bir yer haline gelmiş. Eski ışıltısını kaybetmiş ve yeni İngiltere kendine bir merkez arıyor ve bu merkez olarak da şehir merkezini düşünse bile buradaki bu kadar büyük bir kalabalığı buradan tasfiye etmek çok gürültülü ve patırtılı olacaktır. Ama neyse ki bir yangın çıkıyor. 1666 yılında Büyük Londra yangını çıkıyor ve bu yangına yerinde müdahaleler yapılmayınca yangın büyüyor ve şehrin önemli bir kısmını kül ediyor. Bu önemli kısım sur içi olmuş oluyor. Zenginlerin yaşamış olduğu Westminster denilen muhite bu yangın ulaşamıyor. Ve burası kül olduktan sonra burada artık bir spekülatif girişimcilik yapılacaktır. Ve bu işin yapılabilmesi için bazı güç paydaşları bir araya geliyorlar ve amaç birlikteliği yapıyorlar. İşte nedir? Kral buradaki yenileşmeyle ilgili politik desteğini sunuyor. Ve bunu yaparken de buradaki arazileri kendi saz takımından soylulara parçalıyor ve bunlara veriyor. Soylular da bu işi yapabilecek, kıvırabilecek olan girişimcilere bu işi devrediyorlar. Ve girişimciler mesela bir işte tıp kökenli müteahhit var. Bu dönemde herkesin taklit ettiği bir müteahhit. Bu müteahhitin bir spekülasyon yöntemi vardır. Bu spekülasyon yönteminde uygulamış olduğu sistem şudur. Şimdi biz bu ürünü kime satacağız?
Yani yeni bir tane şehri imar edeceğiz. Bu yeni yapmış olduğumuz ürünü, binaları eski sahiplerine, alım gücü düşük olan kişilere satmayacaklar tabii ki. Bu yeni binaları kime satacağız? Orta üst sınıfa, yani bütün spekülasyonların temel hedef kitlesi alım gücü yüksek olan orta üst sınıftır. En üst sınıfta para vardır ama tüketim gücü orta üst sınıf kadar yoktur. Çünkü sayıları azdır. Parası çoktur, sayısı azdır. Dolayısıyla tüketim gücü sayısı nispeten daha çok olan, parası da nispeten yani üst sınıfa göre az olmasına rağmen tüketim gücü açısından parası da yerinde olan orta üst sınıflar hedef kitledir. Orta üst sınıflar ne ister peki? Yani burada önemli olan şey girişimcilikte yani para harcayacak ya da parasını almak istediğin kişinin ne istediğini doğru bir şekilde tahmin etmektir. Mesela Steve Jobs'la ilgili söylenen söz nedir? Steve Jobs bir yenilik meydana getirmemiştir. Dağınık bir şekilde ortada bulunan yenilikleri uygun bir şekilde birleştirip insanların istediği ve tüketebileceği ve popüler olabilecek bir hale getiriyor ve bunlara sunuyor, pazarlıyor. İşte buradaki girişimci ruhu o dönemde işte bu tıp doktoru müteahhit yapıyor ve işte insanlar ne ister diyor. İnsanlar saraya yakın olmak ister ya da sarayın içerisinde olmak isterler. O zaman yapacağımız binalar saraya benzer olması gerekir ve büyük olması gerekir. Mesela bir sokak şeklinde boydan boya bina sokağı kaplayacak şekilde tek bir parça olarak yapılıyor. Uzaktan bu binaya doğru yaklaştığında bina büyüyor, büyüyor, büyüyor. Sen binanın önüne geldiğin zaman devasa kocaman bir yapı karşına çıkıyor ve sarayı andırıyor. İçini de saraya yakın bir şekilde, yani onun saraymış gibisinden bir şekilde döşüyorlar. Yani Doğu Avrupa ülkelerindeki işçi blokları gibi döşemiyorlar içini. İçini de gayet güzel döşüyorlar ve burada bu adamın uygulamış olduğu yöntemlerden birisi Romalıların Kolezyumu yaparken uyguladıkları standartizasyon yöntemidir. Yani aynı şeyi işte nedir? Kemerli yapıyı, aynı kemerli yapıyı sürekli tekrar ederek işte bir daire meydana getiriyorlardı. Bu da aynı şekilde ne yani şömine yapılacaksa bütün binanın her tarafında şömineleri yapıyor. İşte kapı pencere yapılacaksa aynı anda bütün kapı pencereleri yapıyor. İşte bu bir standartizasyon getiriyor. Yani bir bant üretim tarzını uygulamış oluyor bu binaların yapımında. Tek tek bina bina uğraşmıyorlar. Yani bir sokağa kocaman bir binayı konduruyorlar. Bu sokak derken yani şöyle bir mantık da var. İnsanlar nerede oturmak isterler? Merkezde oturmak isterler. O zaman bir meydan, Romalılarda olduğu gibi bir meydan ve meydanın etrafında bu tarz binalar yapılıyor ve sonradan arka sokaklar yapılıyor. Ve İşte moda bu meydana bakan büyük yapılarda oturmak oluyor ve orta sınıflar, orta üst sınıflar buraya yerleşmek istiyorlar ve yerleşmeye başlıyorlar. Orta üst sınıf buraya yerleşince artık onu taklit etmeye çalışan diğer orta sınıflar ve onun altına doğru kayanlar, orta altlarda buralara doğru nedir? Hareketlenmeye başlıyorlar ve böylelikle spekülasyon, yani moda başlamış oluyor. Hedef ortaya konulmuş oluyor. Burada bir ikinci önemli nokta bana göre şu. Şimdi gücün kaynağı ne? Kral ve aristokratlar. Bunu bir kere de tüketmek istemiyorlar. Yani ben tamam bunu yaptım. Bunu iyi güzel düşündük. İşte bir girişimciye pasladık ihaleyi. O aldı, yaptı güzel bir şekilde de. Satarsa ne olacak? Bir sonraki kuşak nereden ekmek yiyecek? Yani şöyle bir benzetme var. Aristokratlar çalışmazlar ve çalışmayı bir orta sınıf ya da bir burjuva alışkanlığı ya da meşgalesi olarak görürler. Yani ne, çalışıyor musun? Sabah işe mi gidiyorsun? Yani bu tarz şeyler bir aristokratın küçümsediği şeylerdir. Yani çünkü çalıştığı anda o da işçi sınıfına dahil olmuş olur. Dolayısıyla aristokrat gücünü nereden alacak çalışmayacağına göre? İşte bu binaları bir seferliğine ya da araziyi bir seferliğine vermek istemiyorlar. Bunu bir devre mülk mantığıyla yap işlet devret, yani veriyor. Bir nesil burada yaşama hakkını kazanıyor. İşte satın alanlar bir nesil kadarlık bir sürede burada kalacaklar. Sonra burada yaşama haklarını kaybediyorlar. Devre mülk hakları dolmuş oluyor yani. Sonra işte bu kralların, şunların, bunların, soyluların da çocukları tabii ki büyüyor. Ve bu çocuklar da iş başına geçtikleri zaman bu devre mülk mantığıyla arazinin mülkiyeti tekrar bunlara geçiyor. Ve bunlar tekrar satılacaksa oraları bir kez daha satıyorlar. Böylelikle spekülasyondaki temel mantık nedir? Spekülasyon kendini tekrarlamak zorundadır. Yani bazen temel bir yakınma vardır. Ya hisse senedini aldık, işte çocuğuma kalacak, ona kalacak, buna kalacak ve böyle büyüyecek. Şimdi senin o hisse senedini aldım, çocuğuma kalacak. Bir gecekondu alsan o da aynı sonucu verecek. Yani bir gecekondu alırsan oraya da zaman içerisinde çocuğunun büyüyeceği zamana kadar oraya imar girecektir. İmarın girmesiyle beraber de müteahhit senin gecekonduna 2 daire, 3 daire neyse işte onu verecektir zaten. Yani işte çocuğuma borsada yatırım yapacağım derken nedir? Elindeki parayı kaptırma gibi bir durum da söz konusu olabiliyor. Çünkü spekülasyonun, borsanın cazibesi bu işi, bu filmi çok hızlı, kısa bir zamanda yapıyor olması. Yani bunu bir soylu diyelim ki bir araziyi veriyor, onu geliştirecekler, işte satacaklar, olacak, bulacak, işte millet orada yaşlanacak, yaşlandıktan sonra oradaki mülk hakkı dolacak, işte senin çocuğun büyüyecek, onu devralacak, o da ondan sonra senin yaptığın gibi bu hakkı başkasına satacak gibi. Bu çark çok yavaş dönüyor bu arazi işlerinde.
Zamana yayılıyor. Ama borsada bu çark çok hızlı dönüyor. Yani borsanın spekülasyon hızı hızlı, fazla. Ama mantık aynı. Yani spekülasyonu yapan kişi hisseyi sana sattı. Sattıktan sonra bu sen burada ebediyen o hissenin sahibi olarak böyle lineer bir çizgiyle böyle senin değerin sürekli böyle artsın istemiyor. Bu böyle gidecek, çakılacak. Çakıldığı zaman korkacağım, morkacağım, bir şey satacaksın. Onu alacak tekrar. Mülkiyet hakkını tekrar kendisine alacak. Sonra tekrardan bir spekülasyon yapıp bir dalga daha yükseltecek. Sonra gene aşağıya doğru inecek. Mülkiyet hakkını tekrar aşağıdan kendine tekrar alacak. Böylelikle bir devre mülk mantığıyla nasıl soylular araziyi vermemişlerse zamanında sadece kullanma hakkını vermişler. Yani devre mülk gibi düşünmüşler. Kullanma hakkını belli bir süreliğine satmışlar. Arazi ebediyen onlara ait. Burada olduğu gibi bir spekülasyon hissesinde de spekülatör hisseyi sattığı zaman onu bir geri almak isteyecektir. Onu geri almasını kolaylaştıracak olan şey de çakılma zamanları olmuş oluyor. Dolayısıyla mülkün kendine gelebilmesi için her spekülasyonda mülk sahibi mülkünü tekrar avucunun içerisine almak ister. İşte bu avucunun içerisinde tekrar mülkünü aldığı dönemler piyasanın aşağıya doğru gelmiş olduğu dönemler olmuş oluyor diye düşünüyorum. Evet. Herhangi bir şekilde bir yatırım tavsiyesi olmayan kendi şahsi fikirlerimi sizlerle paylaştım. Benden bu kadar. Herkese bol kazançlı, sağlıklı günler dilerim. Esen kalınız.